Arkadaşlar bak resim çekmiyor.
Tamam video çekiyoruz abi biz de.
Yasak olan ne üstadım? Yasak olan ne? Seni çekmiyor, beni çekiyor.
Tam niye çekiliyorsunuz?
İşte şey, sana
Şu an saat
Twitter'da şov mu yapacaksınız?
mı söyleyeceğim niye çekindim ya? İşte çekinmiyorum.
Tamam çekinmeyin.
Boşu boşuna iki saat içeri aldı.
Çekinmeyin mi?
Şu an M 11 Eylül
Ya anlamadım. Çekinmiyor dedim.
Bak biz şov falan yapmıyoruz tamam mı?
2022 akşam 10 sularındayız.
Yapmadıysanız o zaman bırakın açıklamamızı yapalım.
Kardeşlerimiz adli tıbba getirildikten sonra bırakıldılar. Şimdi sözü kendilerine vereceğiz. Yaşadıklarını inşallah kısaca kendileri bizlere aktaracak.
Hazırla aşağıya timi ya. Tim aşağı hazırla. Alo.
Şimdi meşru olan, hukuki olan hakkımızı kullanmasını açıklama yapmak için hatta valiliğin
Bak basın açıklaması yapmayacaksınız.
Basın açıklamasını ben Siz bir
valiliğin
Basın açıklaması değil abi.
çekilir misiniz?
Bak indir elini.
sitesinde olan bir yerde açıklama yaptık.
Tamam çekinmiyorum.
Çekilmek zorundasınız.
Sonrasında
Siz şu
Yapmıyorsunuz açıklama.
iki arkadaş gözaltına alındı.
an çekime karışamazsınız.
Yapmıyorsunuz.
Tamam
3 saat
Basın
niye abi?
İzin almak zorundasınız.
açıklaması değil bu. Bu basın
Efendim.
serbest
açıklaması değil.
Basın açıklaması olsa tamam basın açıklaması tamam yeri değil.
bırakıldı. Yani olay şu.
Basın açıklaması değil ki bu.
Anayasal hakkımız bir, valiliğin sitesinde gözüken bir yer.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar çekmiyoruz bak çekmiyoruz.
iki suç yok. Hiçbir şey yok. Buna rağmen gözaltına alındık 3 saat.
Arkadaşlar telefonlarınıza sahip çıkın.
Sonra şu an serbest bırakılıyoruz. Adına diyorlar ki sizi misafir ediyoruz. Memurun bir tanesi kızıma saldırıyor telefonuna.
Tamam çekmeyin bak çekmiyoruz. Seni çekmiyorum. Araya girme. Bak işlem yapılacak çekmeyin.
Utanmadan, sıkılmadan.
Arkadaşlar.